Alışkın olmanız lazım.
Ben bir ara dedim herhalde bir yürüme mesafesi yolda yapacağız.
Aa, sen çıkmaz mısın yaylalara maylalara hiç böyle bir çay may toplamadın mı?
Çıkarım da çok yok.
Bu karalahana çorbamız. Bunlar sosyetik mi olmuş ne yani? Sanki hiç yayla evi görmediler. Yani yol gelmişler. Bak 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 bak.
Çay may toplamaz mı? Fındık topladım.
Fındık işte neyse.
He, fındık.
Yani biz yaylada olmaktan çok mutluyuz.
Vallahi ben de çok mutluyum.
Yani hakikaten çok mutluyuz ama
Ben bir de indim çıktım, bir daha indim, bir daha çıktım o yolu.
Oksijen ama çok iyi gelmiştir.
İyi güzel. Aramız vardı 2 saat o yemek yaparken. Gidelim bir çay içelim dedik şurada bir güzel bir manzarada.
Nerede içtiniz çay?
Bulmuşum yaylayı.
Nerede içtiniz çayı?
Aşağıda bir yer var, isim veremem. Çok güzeldi ama manzara
Ha.
Meşhurdur orası.
yıkılıyordu. Vallahi billahi. Dedim ki hakikaten eşimle hakikaten onu konuştuk. Ay Venezuela yok, Norveç fiyortları yok, İsviçre Alpler falan. Vallahi halt yemiş ya.
Çalt yemiş.
Zaten.
Gerçekten şu Karadeniz'i görmemek büyük eksiklik. Ne yapın ne edin? Tabii ki imkan zaman meselesi ama yani bulun o imkanı, yapmaya çalışın. Gelin yani, herkes şu ahir ömründe bir Karadeniz'i görmeli ya yani.
Evet, evet. Zuhal Hanım bir de şey kardeş dal.
Muhteşem bir tabiat güzelliği.
Evet, evet, evet.
Bak ben kaç 20 yıl evvel ilk gelmiştim, büyülenmiştim adeta.
Evet.
Ondan sonra gelmedim mi inan böyle eksiklik hissediyorum. Bak 2-3 senedir gelememişiz pandemiden. Gerçekten yani ülkemin her bir tarafı ayrı güzel, o ayrı da şu an Karadeniz'de olduğumuz için bahsediyorum.
Tabaklarınızı alabilir miyim?
Yani bir turistlerin falan ağzı açık kalıyor buraya geldiği zaman.
Yani geldim 1,5-2 saat mi oldu ne oldu bir hatırlama bile hatırlamıyorum, çok kötüydü. Dön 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 dur. Geldik buraya, başım zaten dönüyor. Zaten yemekleri gördüm. Ayrıyetten tamamen kötü oldum. Keşke buraya getirmeseydi zaten. Buraya getirmesinin bir özelliği yoktu. Yani yaylalık bir durum yoktu ki zaten. Bir balık yiyeceğiz diye yaylaya geldik.
Ben zaten biraz uzakta oturduğum için yaylaya bayağı bir mesafe vardı. Yani bayağı 1-2 saatten fazla sürede geldik yaylaya. Yolları çok kötüydü. O yüzden bayağı bir midemiz bulandı. Yani sanki başka ev mi yoktu? Neden yaylada? Yani yaylayı gösterecek, evini gösterecek diye mi geldik buraya? Ona bir anlam veremedim. Keşke yaylada yarışmasaydık.
hanımlar yani her şeye şikayet eder halleri var. Sanki yani yarışmada değiliz de bizim burada ne işimiz var edasındalar. Ne alaka yani, yarışmaya gelmişiz ve yaylaya gelmişiz. Çok da güzel, çok da keyifli bir yere gelmişiz. Ama onlar bunun farkında değiller ya.
Yaylaya uzun sürdü yolculuğumuz. Hani yollar çok engebeliydi falan. Çok rahatsız olmadım hani yolda falan ama uzun sürdü. 1,5 saat falan anca gelebildi. Ben de giderim yaylaya. Hani seviyorum da yaylayı. Şey değil, beni rahatsız etmedi, hayır. Esin Hanım, lahana çorbası mı bu?
Evet.
Ne oldu?
Ben lahana yığması diye.
Yemeği.
Lahana yığması diye ben.
Ben lahana yığmaz diye bir şey yazmadım orada.
Yok yok, lahana yığması yemeği bu şimdi.
Al
Yok ya.
Neyse tabağını göreyim de şeyi bir getir de göreyim.
seninkini de al, iki al.
Bu lahana yığması olmuş. Yani çok iyi bilirim Zuhal Hanım. Lahana
Ben o yemeği bilmiyorum.
Çok yaptığımız bir yemekti.
Lahana yığılması
lahana bildiğin lahana yığması
Yani
kara lahanadan
bu.
daha yemek gibi, evet, daha biraz daha
böyle yemek gibi mi oluyor?
Bu ona da yarma falan girmez.
kuru gibi.
Sadece fasulyeyle şey lahana girer ve onu büyük doğrarsın.
Ya
Hı hı.
Şu anda arkadaşımın şeyi tabağında gördüm de şey
Yani
doğrama şeklinden dolayı.
Masaya gelince ben size yeterince Şey vereceğim.
doğrama şeklinde. Ya Esin Hanım bana o konuda şey yapamazsın çünkü ben lahana
Brief verecek yemekle ilgili.
Ekmeklerinizi kendi elinizle alır mısınız?
çorbasını çok iyi biliyorum. Şey mi yaptınız? Salça mı koydun ona?
Hayır. Tabii ki koydum.
Ha.
Ya sen tamamen yarmalı, tabii ki sen tamamen yarmalı lahana yemeğinden bahsediyorsun.
Ya bana da getir.
Bu lahana çorbası.
Ama arkadaşım şimdi bir şey söyleyeyim. Lahana çorbasını çok iyi biliyorum Zuhal Hanım. Bu lahana yığması
Yani İlkay
Sen lahananın hiçbir
bildiğin.
Hanım, yani çok iyi bildiğinizi lütfen iddia etmeyin.
şeysini bilmiyorsun bence.
Sizi de dün gördük ya.
Ben bu lahanayı tarladan ellerimle topladım.
Yani
Sen
Şu
Dur bir Esen,
iddia çok iyi bildiğiniz,
anda lahana çorbasını yorumluyoruz şu anda.
burada bir şey konuşuyor.
Lahana çorbasını.
yani çok iyi bildiğinizi iddia ettiğiniz şeyleri dün siz zaten yaptınız.
Benim yemeklerim gayet iyiydi arkadaşlar.
Yani onlar
Siz o konuda çok şeydiniz.
4
yok yok.
4 verdiler.
verdiler diyorsun.
Aynen, aynen.
Yani siz iyi bildiğinizi de biz gördük. Yani bence yemeğe yani yedikten sonra karar verin.
Turan Bey size ne, siz niye şu anda şey yaptınız ki?
Ama şimdi uzaktan bakarak yani
Ben sizde şu anda bir şey yok. Lahananın doğranışından bahsediyorum şu anda Esin Hanım'a.
dün
Ve lahananın doğranışı baya...
Esen Hanım dün aynısını yaptı. Hiç yemeden uzaktan bakarak sanki enerjiyle iyi yemeden tatmadan anlayacakmış. Aynı şeyi yapmaya çalışıyorsunuz.
Tamam işte yaş olarak da birbirimize yakınız ya, tahmin bile edebiliyoruz yemeklerin şeylerini.
Ama aynı şeyi yapmaya çalışıyorsunuz da ama biz sizi en azından gördük. Yani yapamadığınızı da gördük ya.
Tamam Turan Bey.
Yani o yüzden bir
Sen yapamadığını kabul ediyor musun?
Hayır Zuhal Hanımcığım, hayır.
Etmiyorsun.
Teşekkür ederim.
Etmiyorsun. Peki niye herkes 4 verdi sence?
Ya çok şey davrandılar puan konusunda, çok yani çok acımasız.
İşte neden öyle oldu? Sen ne, yani düşündüğünde ne sebep geliyor senin aklına? Niye böyle yaptı herkes?
Ya şey yaptı, strateji bence.
Ha, rakip gördüler seni, puanını düşürdü.
Rakip gördüler. Aynen öyle.
Olabilir tabii, yarışmanın fıtratında var.
Aynen aynen. Fıtratım.
strateji derken
Evet, strateji bu.
Ondan düşük vermişsiniz.
hepimiz sanki birbirinden haberimiz varmış gibi 4 verdik sana, öyle mi?
Öyle bir şey söylemedim. Herkes kişisel tabii fikrini orada şey yaptı ama tamamen
Gelin.
Esen Hanım, su alabilir miyim?
şey yarışma şeysi.
Tabii.
Geldi çorbalar. Menüyü nasıl buldun Havva?
Menüyü kolay buldum.
Doğru.
Kolay.
Yaşına göre kolay buldum diyelim.
Su böreği var ya, el açması.
Kolay derken ben suyum yoktu.
Başka?
Suyum kesilmişti. Taşıma suyla bugün burada yemek yaptım ve sobada yaptım.
Ama
Ocağı yakmadım bile.
Ama taşıma suyla değirmen dönmez.
onu düşünmeniz lazım zaten.
Niye? Çünkü taşıma su küçücük bir Japon kızıdır.
Dönmemiş işte.
Yani onu düşünmeniz lazım zaten.
İşte dönmemiş.
Dönecek mi dönmeyecek mi diye de.
<laughs> şimdi sen İlkay Hanım'a burada şey verdin yani.
Hiç duymamış gibi davranın.
Yani.
Lahanan su yok dedi size Esen Hanım.
Bardağınızı bana verir misin? Hı? Ne dedi?
Bak haklı konuma getirdiniz onu. Lahana çorbanızda su yok dedi.
Su yok mu?
Su yok dedi. Yığmaya benziyor dedi. Şimdi siz de su kesik deyince haklı pozisyona soktunuz onu.
Ama içme suyu vardı canım, onları kullanma.
Ya demek ki yemeğe de bulup koyamadı.
Ben yemeğe musluk suyu koymadım.
O
Hep yayla suyu koydum. Yemeklerim lezzetli olsun diye.
yani İlkay Hanım belki de dediği doğru. Su bulup koyamadığınız için biraz yığmaya benzemiş olabilir yani.
Ama siz daha yemeğe kaşık bile vurmadınız.
İşte seni bekliyoruz kaşığı vurmak için. Mısır ekmeği de menüye dahil. Lütfen herkes birer tane alsın. İsteğe bağlı değil. Mecbursunuz. Hadi gel bakalım Esen. Hadi bakalım. Gel de başlayalım.
Evet, şimdi ikiye bölündü masa. Kara lahana yığılması derler. Çorba diyor tabii ki yarışmacının kendisi. Buyursunlar, afiyet olsun.
Ben bu lahanayı market alışverişinin
Tamam.
Hadi başla.
süresinin içinde gittik bahçeden de topladım aynı zamanda.
Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bahçeden toplayabiliyor muyuz?
Toplayabilirsin. Buzdolabında saklamadığın sürece bahçeden topla, tarladan. Kendi süresi içerisinde topladıktan sonra bir sıkıntı yok.
İlkay Hanım toplayacak mıydın? Hazır fasulyeyi alıp deneyip masaya getiremedin ya. Neyi?
Fasulyenin azizliğine uğra.
Hazır fasulye getiremedin ya.
Ama Turan Bey şöyle bir şey var.
Yani gidip lahana mı toplayacaktın?
Ben siz
Fasulye mi toplayıp da piyaz yapacaktın bize ya? Lütfen.
lahanadan piyaz mı oluyormuş?
Hazır fasulyeyi getirip piyaz yapamadın marketten.
Ama ben size
Gidip tarladan lahana mı toplayacaktın?
masada söylemedim ki şey piyaz şeyi açık değildir arkadaşlar. Ben kabul ediyorum piyaz şey oldu diye.
Alabilir miyim?
Yani ki Trabzon'un
Fasulyenin pişmemesi 1,5 saat benim mi suçumdu?
has tulum fasulyesini bilmen lazım İlkay Hanım. Bunun şu an tazesi var. Bunu bilmen lazımdı. Piyazını da onu kullanmalıydım.
Bulamadım işte, bulamadım onu orada.
Nasıl bulamadım ben? İstediğim her şeyi bir saatin içinde bulabildim. Nasıl bulamadım? Kadınlar pazarı dolu, her yer dolu şu an.
Süreniz içerisinde dediğim gibi ister pazara gidersiniz, ister bahçenizden toplarsınız, ister bir yere getirtirsiniz.
Zuhal Hanım.
Neyse düne döneceğiz ama önce herkes mısır ekmeği. Mısır ekmeğinden yemedin İlkay. Menüye yazdırdı, dolayısıyla yiyiniz. O da senin parçan.
Mısır ekmeğini nerede yaptın? Fırında mı, tavada mı?
Sobanın fırını da.
Nasıl olmuş Tuğra?
Yani güzel olmuş.
Hı.
Yalnız şey vardır tabii. Mısır ekmeğimizde daha kırmızı piştiği zaman daha kırmızımsı bir renk alır. Yani böyle pişmemiş havası var onda.
İçi hamur mu?
İç hamur değil.
Demek pişmiş.
Sarı olur ya.
İç hamur değil. Güzel olur.
Bir dakika,
Pişmiş.
Güzel olur.
sarı olmaz mı mısır ekmeği? Ben böyle kırmızı, daha koyu kahveye mi çalan diyorsun?
Böyle nar gibi olur, kıpkırmızı olur.
Bir de acı. Unda acılık var.
Unda acılık var.
Acılık var. Hı hı.
Mısır ekmeğinin ununda acılık var.
Acılık var. Zuhal Hanım siz de fark edebilirsiniz onu.
O mısır. Marketteki mısırdan ben sorumlu değilim açıkçası.
Bana sormayın.
Yani marketteki mısırın acı ve tatlı olduğunu.
Niye ben kuru fasulyeden sorumlu oluyorum?
Fasulyeden mesul oluyor İlkay Hanım
Fasulyeden
Ama ben
da.
sorumlu oluyorum.
dün masada
Sizin
Fasulyeden ben sorumlu oluyorum ama.
dinler misiniz İlkay Hanım?
aynı.
Dinlemesini bilin. Ben size dün eğer bu fasulye onun suçu değil dedim.
Ama arkadaşım sen niye diyorsun ki? Sen diyorsun fasulyeden sorumlusun.
Ben demedim ki iyi dinlemedin. İyi dinlemedin. Fasulyeyi seçebilirdin dedim. Ama bunun
Peçete uzat.
O zaman sen de mısır ununu seçebilirdin.
böyle olması bunun suçu suç, ortada bir suç yok. Çok acayip bir acılık yok bence.
Arkadaşlar mısır ununu ekmeğini tattınız mı? Acılığını fark etmiyor musunuz?
Ben acılık hissetmedim.
Abicim
Yok acılık, hakikaten acılık hissetmedim yani.
Onun ağzının tadı bozuk bence.
acılık var.
Peki şöyle bir çorbayla başlayalım. Havva hadi bakalım, çorbayı da mısır ekmeğini de anlat.
Mısır ekmeği biz İstanbul'daki yarışmada yapmıştık.
Evet.
Kuymaklı mısır ekmeği.
Yani bu mısır ekmeği olmamış.
Niye?
Yani bizim mısır ekmeklerine göre değil. Üstü hiç kızarmamış.
Nesi olmamış?
Üstü bembeyaz.
Evet, kızarmamış.
Bembeyaz. Bence bayağı kızarmış.
Siz buna şey kattınız mı Esin Hanım?
Bilmiyorum yani bembeyaz bu.
Burada çok pardon Zuhal Hanım.
Bir Havva'yı dinleyelim İlkay. Rica ederim.
Bu bembeyaz. Yani yediğim mısır ekmekleri gibi değil.
Acılık var mı?
Sen taş fırındaki mısır ekmeklerini ararsın herhalde.
Acılık hissetmedim. Yok, annem sobada yapıyor. Taş fırınımız yok bizim.
Annen sobada yapay ama onu çevire çevire 2,5 saat, 3 saatte yapay.
Yok, çevirmiyor.
Benim gibi onu sığdırmay bu kadar kısa sürenin içine.
Atıyor sobaya, gidiyor çayır biçmeye.
Bak dünkü süreler demek ki öyle, süre demek ki öyle olur.
Onu sobaya atıp da çay pişmeye gitse o ekmek duman olur.
Vallahi, yok yok olmuyor.
Onu 5 dakikada bir çevireceğim.
Yok bak.
Öyle bir şey söz konusu değil. Kabul etmiyorum.
İnşallah bize gelirsiniz de annem yaparsa görürsünüz
Şey,
Peki.
çeviriyor mu çevirmiyor mu.
Anneniz değil de siz yapsanız da sizden görsek
Çorba nasıl?
Biz görsek senden.
daha iyi olurdu ya.
İnşallah davet ederim, gelirsiniz de yaparım size de.
İnşallah.
Esin Hanım bunu gerçekten şeyde mi pişirdiniz sobanın üstünde? Odun mu attınız ocağa? Odunla mı?
Ocağa derken
Sobaya.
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 kömür atacak halim yok ki, odunla pişirdim.
Odunla mı pişirdin?
Hı hı.
E bu yemek niye hiç helmelenmemiş? Hani su bir tarafa kaçıyor, lahana bir tarafa.
Suyu ayrı, kendi ayrı. Çünkü şeyi az.
Az önce yığma gibi dedin.
Tuzsuz olduğunu da onu da bir söyleyeyim. Tuzu hiç yok.
Ya az az biraz.
Salça mı koydun?
Ben yorum yapıyordum.
Salça mı koydun içine?
Salça koydum, koymayacak mıyım? Hiç lahana çorbasına salça girmez mi?
Peki arkadaşlar, lahana çorbasını tanıyan içine salçanın yerine renk vermesi için neyi kullanıyoruz? Neyi kullanıyoruz?
10 puanlık soru geldi.
Evet.
Şimdi bizim
10 puanlık soru. Kabağı koyuyoruz. Kabak rengini alıyor. Kabak.
Ya yapma arkadaşım ya.
şimdi şöyle.
Ya
Akşamki kabaktan sonra bana kabak deme. La, ne olursun deme.
sen ondan belki de kullanmadın bunu.
Kabak niye?
Öyle mi?
Bunun içine kabak girmez.
Ya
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 şöyle,
bak.
arkadaşım salça
kabak da koyan olur, salça da koyan olur.
Evet.
Ben de
koyulmaz.
Bak arkadaşım.
salçayla yaparım.
Salçayla yapılmaz.
Salça da koyan olur.
Orijinal nasıldı biliyor musun? Lahana, bakla biz fasulye bakla diyoruz burada.
Hı hı.
Bakla, yarma ve bir de şeysini koyuyoruz.
Hı hı. Ama belki hani köy taraflarında
Kabağı koyuyoruz ondan.
Ama köy köy
İlkay Hanım, İlkay
kabakla oluyor.
değişiyor.
Yok, bu
Şöyle.
Hanım burada köy köy değişir lahana
lahana çorbası, lahana
Evet.
çorbası. Köy köy değişir.
çorbasından başka her şeye benzedi bu arkadaşım.